Selam canlar, ben Sabri. Bu videomda size Elementer Dünya ile ilgili bilgilendirme videosu çekiyorum. Burada başında durarak bir kere element kasamazsınız, onu söyleyeyim. Özellikle Vayne olan karakterlerinizi buraya atarsanız çok çok daha iyi olur. Lycan'da oklardan korunma şansı varmış. Bir arkadaşımız söyledi, onu bilmiyordum ben. Bir de büyülü keskinlikte dehşette var oklardan korunma. Bu iki karakter burada çok daha avantajlı. Zihinsel de yine aynı şekilde avantajlı. Slotlar tamamı uzak dövüş. Bundan dolayı uzak dövüşleri biliyorsunuz oklardan korunma ile bloklama şansınız oluyor. Yapabilirseniz 100 ok blok hiç hasar almadan kesiyorsunuz. Zaten simya bile açmanıza gerek kalmaz. Ama 100 ok blok yapamıyorsanız böyle bir durumda biraz beceri savunmasına ihtiyacınız var. Ben Mitsmat setle geldim şu anda buraya. Böyle hızlıca simyaları da geçeyim. Bekçi tılsımı taktım ve elementer korunma taşı taktım çünkü çok fazla elementim yok. Bu haritada mümkün mertebe her elementten olması gerekiyor. Yani en azından hani 50'şer bile olsa element savunması lazım. Çift element bir tane tılsım taktım. 15 ok koruma, 15 şimşek bir tane kask taktım. Kendi hançerim. Zırhım zaten ateşli. HP absorbe ve HP yenileme önemli burada. HP üretimi de aynı şekilde. İsterseniz ona göre de dizebilirsiniz. Benim HP absorbe birazcık az kaldı ama sıkıntı yok. Kesiyor. İşlemleri şöylece hızlıca geçeyim. Bunda da element yok mesela benim. Savaşçıda var. 15 ok korumada bir silah fişi yaptım. Kritik çok ihtiyacınız oluyor. Yani elit şekilde dizecekseniz eğer 15 ok 10 kritik şekilde dizerseniz daha iyi olur. Deliciyle çok bir işiniz yok burada. Slotlar HP basmıyor. Böyle bir güzelliği var. Yani bir slota vurup diğerine geçiyor ama canınızı sıkmayın. Birazdan ona da dönüp vuracak. Yeter ki karakter yatmasın. Buradaki en büyük sıkıntı şu element laneti. Sürekli sizden can çekiyor. Özellikle %10'a kadar istiflendiği zaman aşırı can çekiyor. 7K 7K bir hasar veriyor. Bununla birlikte de sürekli HP'nizi emiyor. Bundan dolayı HP üretimi, HP yenileme, HP absorbe. Bunlara özen gösterin. Yapamıyorsanız da en azından HP absorbenizi daha fazla yapın. HP absorbe burada önemli. Full ok koruma, HP absorbe, beceri savunması ve element savunması. Olayı bu. Çok zor bir harita değil. Çok basit de değil. Ben marka basmak zorundayım şu anda Mitsmat olduğum için. Ama simyalarınız üst düzeyde ise çok rahat bir şekilde kasabilirsiniz. Ben şu an iki çarıda attım otomatik hava. 30'ar günlük beyinleri de var. Mis gibi kasacak. Peki neler veriyor? Onu da illaki soranlar olacaktır. Kahraman set yaparsanız zırh, kask ve silahınıza kahraman eklerseniz 1500 HP 5 canavar veriyor. Soylu set eklerseniz 10 berserker 2500 HP bir de hareket hızı veriyor. 5 ya da 7 sanırım, tam hatırlamıyorum. Heybetli set yaparsanız 3500 HP 15 berserker veriyor. Bir de yine hareket hızı veriyor. Çok lazımmış gibi. Özellikleri de bunlar. Yaptırmak isteyen arkadaşlar oyun içerisinde bana ulaşabilirler. Kahraman soylu heybetli setleri ben ekliyorum. Mon karşılığında tabii ki, bedava değil. Yaptırmak isteyen olursa gelip beni yayınlarda bulabilir. Hemen hemen her gün zaten yayındayız. Eğer kendiniz yapmak istiyorsanız da özellikler bu şekilde donatabilirseniz yapın.
Birçok yerde kullanmadıklarını gördüm, onu da söyleyeyim. Şöhret çizmesi 20 ok blok verir arkadaşlar. Ben ilk burada element kasmaya başladığımda şöhret çizmesiyle kasmaya başladım. Ama canavar eksiliyor. Hasardan kaybediyorsunuz. Bilginiz olsun. Ok savunmasını tamamlayamıyorsanız, böyle kılı kılına kalıyorsa bir şöhret çizmesi artı 9 takabilirsiniz. 20 ok blok candır. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim. Bay bay.